Arkadaşlar, bu benim yeni kanalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone unutmayın. Bunlar yaptığımızda videomuzu geçelim. Öncelikle 400 play diyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Play dedikten sonra savaşacağız arkadaşlar. Biz Türkiye'yiz, gördüğünüz gibi. Silahımız böyle arkadaşlar. Salaklar bizi görmeden hemen yatalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen oradalar arkadaşlar. Sıfır ya, öldü arkadaşlar, öldük. Can diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Hadi hadi. Hadi olmuyor. Can diyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar diyoruz, yine oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine oynuyoruz. Arkadaşlar. Yine oynuyoruz arkadaşlar. Yine oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi sıkılar eğlerim. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Let's go. Hadi arkadaşlar. Böyle sıkıyoruz. Canını alalım. Canımız arkadaşlar. Sıkıyoruz arkadaşlar. Ben kazandık arkadaşlar.